Araba arkadaşlar, bugün oyuncak kaldı. Size açacağız.
Peki Zeynep Naz, bu e, Pamuk Prenses'in malzemeleri mi, ürünleri?
Evet.
Evet.
E, peki bu ne?
Tahta.
Bu
Çocuklar yaptı.
terlik, topuklu ayakkabı.
Tarih.
Bu?
Terisi.
Bu tarak.
Ee, yok. Şunu, şunu sormadık.
Ha. Bu ne?
Ee,
Toka mı?
fırça.
Bu tarak.
Tarak.
Fön makinesi.
Sarı. Tarak. Ee,
Bu, bu ne?
ana.
Bu tamam.
Dur, dur. Takas.
Makas.
Tarak.
Bu da fıs fıs.
Bu da fıs.
Evet, parfüm o, parfüm.
Ha, parfüm mü?
Bu da, bu da e, tarak.
Hadi açalım.
Bu da, bu da e, bir şey koruk mu?
Dur. Fön makinesi. Saçı kurutuyorsun.
Su.
Nereden aldık peki Zeynep? Nereden aldık?
Benimden.
A yüz bir.
A yüz bir.
O yüzden böyle
A yüz bir.
Ay, bir saniye, baban yardımcı olsun sana, bekle.
terlikler var.
Terlikler. Ay. Heh, çant.
Bekle biraz, baban tek tek çıkarsın onları.
Tahta.
Tamam dur, yok dur.
Tek tek çıkarsın. Nevzat. Tek tek.
Tamam tamam dur dur Zeynep Naz'ı. Bir tane bir saniye kızım.
Kaldır sen, o çıkarsın. Evet, yavaşça kaldır.
Aşkım yırtmadan açalım, tamam mı? Bak ama arkadaşlar diyor ki bak Zeynep Naz yırtacak mı acaba diyor.
Hı. Ay terlikler de ne güzelmiş Zeynep Naz'ın topuklu terlikleri.
Ha.
Almış.
Öbür taraftan açsın yavaş yavaş.
Neyse artık.
Tahta.
Yavaş yavaş. Yırtma yeterli bana şu şeffaf yerden.
<laughs> Yani şöyle yırtmıyoruz çünkü diyelim ki e, hatalı bir ürün varsa değiştirmek adına ya da iade için yırtmamanız lazım arkadaşlar ama bunlar da öyle yapmışlar ki iade etmesinler, değiştirmesinler diye.
Var. Yeri.
Ah, aynası.
Sen ver kızımı. Ha, ay.
Ya şöyle görüyorsunuz.
Hı.
Yapıştırmışlar. Oh. Evet ya kızım. Oh. Ah.
Aa, ne hep şey.
<laughs> Zeynep Naz e, bu tür oyuncakları çok seviyor. Teyzesi gibi süslü.
Evet.
Annesi gibi değil, teyzesi gibi süslü.
Evet.
Annesi çok süslü değil.
<laughs>
Ama teyzesi süslü. Biz de ona.
Ha, fıs fıs. Aa, çok güzelmiş. Terliklerin daha evet çok daha hani kaliteli bir ürün değil ama terlik
Ama Zeynep Naz çok şey ya, böyle kaliteli mi? Evet. Yani plastikleri var ya, inanılmaz e, onuncu sınıf kalite gibi böyle. Yani
terliklerini de düz koyarsak düz koyalım.
şöyle terlikleri.
Oyuncak terlik yani Zeynep Naz'ın ayağına olur mu bilmiyoruz ama.
Evet evet. Yani e, çocuklar. Aa Filiz.
Onun biri bende.
Ben dur dur dur.
Bende biri.
Biri sende mi?
Evet.
Açtınız mı siz bunu?
E, orada açtı, giydi ayağına. Hı.
Tamam çünkü e, sanki ben de açılmış denenmiş gibi gördüm.
Birisi de tahta. Ya anne birisi
Giydi orada.
Tamam takalım.
Tamam takalım. Takalım sen getireyim.
Takalım. Zeynep Naz şimdi çekiyoruz ya video.
Sen otur ben getireyim. Tamam.
Ama insanlar diyecek ki ne kadar yaramaz çocuk diyecek.
Herkese, bütün arkadaşlara iyi seyirler de.
Gel. Hadi. Hadi bir kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bay bay.
ya
Bay bay. Güle güle kullan kızım.
Bay bay. Yeni yılınız kutlu olsun.